Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival oynayacağız. Hemen ağaç kırmaya başlayalım. Hızlı bir şekilde ağaç kıralım. Bayağıdır video atmıyordum. O yüzden bu iyi olacaktır. Ağacımızı kıralım. Etraftan bir zombi sesi. Neyse biz devam edelim. Evet, odun kırmıştık. Şöyle odunlarla bir şeyler yapalım. Etraftan da hep iskelet sesi geliyor. Şöyle bir kazma, bir tane kılıç. Evet, şimdi mağaraya inelim. Oo, biraz iskelet var. Gel dostum. Uçmayı severim. Tamam, burada bayağı creep şey iskelet var. Tamam. Aa, tamam, burası sanırım iskelet mağarası. Tam iskelet mağarasına gelmemeliydim. Hayır. Hayır, hayır. Kılıcımı attım. Kılıç. Ay yok, tamam atmamışım. Aa, gelme. Dur. Gel. Oh, tam öldü. Aa, kemiğimiz oldu. Kemiğimiz oldu. Kemiğimiz oldu ama. Bu ne işime yarayacak? İskelet hasar verdi. İskelet hasar verdi. Ve ben de onları öldürdüm. Tam birazcık da taş kırıp gidelim. Buradaki demirleri almak için geleceğim. Tekrar geleceğim. Tamam. Ama bu zombiyle uğraşmayı hiç istemiyorum. Neyse hemen şöyle bir yukarı çıkalım. Beni vuruyor. Tamam, beni vurma. Hiçbir eşyam yok. Neyse şöyle devam edelim. Tamam, şöyle hemen devam edelim. Bir dakika, ne yapacaktım ben? Bir tane odun kırık. Ve artık sadece çubuğa ihtiyacım var. Hızlı bir şekilde bir kılıç. Ve bir tane de kazma. Yapıp gidelim.
Sefer bir iskelet zombi zombi saldırında ölmem. Zaten hiç ölmedim ama. Evet, bu demirler için geldim. Bir demir kazma için süper. Ve demir zırh. Git ya. Tamam, şu şekilde kazmaya devam edelim. Toplam sekiz demirimiz oldu. Yani hepsini yaparsak toplam üçü kazmaya giderse tamam. Şimdi biraz taş kıralım. Bu biraz sıkıcı. O yüzden burayı hızlandır. Hemen devam edelim. Bir sürü taş kazdık. Tamam, artık çıkabiliriz herhalde. Hmm, acaba biraz daha demir bulabilir miyiz? Hayır. Tamam, ölmedim. Ama çok fazla creeper var. İşte ben birazcık kömür toplayıp geleceğim. Ve demir ka şey yani kömür kazarken demir buldum. elli tane kömürüm var. Bunları kıracağız. Kır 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 kır. Tam bir set yetmeye yetmeyebilir belki. Belki de tam bir set yaparız. Bilinmez. Kır. Tamam, etrafta aha biraz daha biraz daha demir. Ve şu şekilde demirleri kırmaya kıralım. Vay. Bayağı demir var ha. Tamam, sanırım demir zırh yapabileceğim. Tamam, demirde kale yapmayacaktım ama. Tamam, bunların hepsini alabilirim. Ama taş tahtam yok. Ve crafting table'ım dışarıda, o yüzden bunların hepsini kıracağım. Sanırım bir demir madenine geldik.
Demir zengini oldum. Hemen devam edelim. Şunu da kır. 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 Ve kır. Tamam. kırk tane demirim oldu. Bu süper. Buradan dışarı çıkalım. Bu kadar eşya bize yeter. Sadece bir tane kırmak istedim. Dışarı. Aa, köpek sesi var. Ve bende de kemik var. Bak köpek nerede? Ah, çukur var. Ne? Ah, çukur buldum. Ah, köpek. Onu da evcilleştirdim. Gel buradan dostum. Tam geliyor. Peşimden gel. Crafting'im orada. Şimdi bir tane balta yapalım. Şöyle bir tane de fırın. Ve niye bir tane daha yapmıyorum? İki fırın. Ve eşit bir şekilde bölüştür. Evet, şekilde hemen devam edelim. Köpeğimiz de var burada. Köpek. Yukarı çık. Sonra yukarı. Tamam gel. Tamam, şimdi gece olmadan bir sığınak yapmam lazım. Evet, sığınak. Huhuhu. Tamam, şunları çevirelim. Biraz ile çubuk yapalım. Kalkan. Kılıç. Ve kazma. Minecraft müziği. Süper. Hemen bir bot daha kırık. Demir toplu daha toplamayalım. Hemen devam edelim ve akşam oluyor. Kendime küçük bir kulübe yapabilirim. Evet.
Oo. Hemen şuraya küçük bir kulübe yapalım. Kulübe. Küçük bir yer olsun. Hiç vaktimiz yok. Kulübemizi içeri koyalım. Çok kötü olduğunun farkındayım. Ama burada idare edeceğim. Piu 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 piu. Tamam. Tamam, bir ev işte. Burada yapılabileceklerden bir kapı yapalım. Köpek azıcık ileri git. Ve nerede ya? Ve kask. Ver. Sadece bir balta yapmadım demir. Evin içine gidelim. Tamam. Şimdi biraz koyun bulmam lazım. Dışarı çık. Şöyle hemen devam edelim. Hızlı bir şekilde. Neyse tamam, devam edelim. Koyun. Ha. Kırmızı koyun. Ve koyun. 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 Koyun, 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 koyun. Ee, koyun yok. Ha, orada. Koyun. Tamam, şimdi hemen dönebiliriz. Tamam. Fazla demirlerimiz orada. Şimdi yatak yapacağız. Evet, bir tane kırmızı yatak. Dur ben sana pişmiş yapayım. Ya onlar pişsin orada.
Tamam, şimdilik şunları çıkartalım. Evdeyken gerek olmaz. Biraz besleyeceğim. Aa, bir dakika. Hadi orada dur. Tamam, başka ne yapabiliriz? Bence evimizi genişletelim ve videoyu da bitirelim. Evet arkadaşlar. Bir şekilde hemen şu odunları da kazalım. Oh! Zombi köylü gel. Gel. Bir dakika, ben bu zombi köylüyle ne yapacağımı biliyorum. Hayır, dur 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 dur. Gölgede dur. Gölgede dur. Gölgede dur. Dur, gölgeye geç. Bunun ölmemesi lazım. Bunun ölme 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 ölme. Hayır. Hayır, öldü. Hayır. Neyse, devam edelim. Ah, zombi köylü. Hayır, ölme ölme ölme, hayır. Ah, tam bir tane daha var. Öldü. Dur. Hayır hayır, ölme, hayır. Tamam, ölme ölme. Senin üstünü kapatmamız lazım dostum. Senin üstünü bir kapatalım. Üstünü kapatalım, sen bana sonra lazım olabilirsin belki. Tam ve vurma bana. Tamam, sen dur orada. Ben de gideyim. Burada dur, tamam mı? Senin için birazdan geleceğim. Tamam. Ve yemek de verdik. Şimdi dur. Biraz da evimizi genişletecektik. Biraz daha odun kıralım. Ve orada bölümü bitirelim. Ve bakın, bu şimdi evin eski hali. Bir de size yeni halini göstereyim. Ve yeni evimiz bu şekilde. Ben kestiğim zaman buraları yaptım. Kum buldum. Isıttım ısıttım. İçeri böyle işte. Buraya bir sürü fırın yaptım. İşte bu şekilde. Yani buraya duman fırını var. Blast fırın. Yani maden fırını, bir de normal fırın var.
Gel, gel, gir içeri gir. Ona da yemek verelim şöyle. İşte böyle. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hadi görüşürüz.